Bu arkadaşım Chandler şu anda yalan makinesine bağlanmış durumda ve diğer arkadaşlarım deponun karşısındaki bir odada. Ona istediklerini soracaklar.
Diğerleri benim.
Gerçeği bulacağız.
Onu utandıracağız.
Ama utandıracağımız tek kişi o olmayacak.
Bunu yapamam. Hayır, yapamam.
Hayır, iğrençmiş bu, nefret ettim.
Onu soramazsın.
Ama soracağız. Hep dürüst olmayacaklar.
Ve yalan söylüyor.
Ve arkadaşlarım hakkında bütün gerçekleri öğreneceğim. Sonra yerlerini ben alacağım ve herkesin cevabını merak ettiği o soruyu soracaklar.
Hiç yalandan video çektin mi?
Tayfam delirmeye başlamadan önce Chandler, ilk sorum şu. Yeni Feastables çikolatamızın tadını beğendin mi?
Evet.
Doğru.
Oh.
Oo, vay canına.
Yani kolay soruydu. Herkes beğendi. Evet, bakalım bu şey çalışıyor mu? Adın Chandler mı?
Evet.
Evet, hayır.
Doğru.
Oo, işe yarıyor.
Sence Tarek stand-up yapabiliyor mu?
Evet.
Çabuk cevap verdi.
İnanmıyorum.
Cevap doğru.
Evet, işte bu.
Çok
Harika.
Kolay bir soru sorayım. Sence Nolan'dan komik misin?
Evet.
Tereddüt bile etmedi.
Bir saniye bile düşünmedi.
Yalan söylüyor.
Ne?
Evet, bu harikaymış.
Carl, koltuğa hoş geldin.
Çok korkuyorum.
Carl, bu soruyu beklemiyorsun ama en iyi arkadaşın ben miyim?
Onlardan birisin tabii.
Dürüstçe cevap verebilirsin. Alınırım ama.
Hayır, iğrençmiş bu, nefret ettim.
Öyle miyim? Söyle.
Evet.
Yalan söylüyormuş gibi geldi.
Kesin yalandı.
Evet, doğruyu söyledin aslında.
Ne?
Seni seviyorum.
Peki.
En yakın arkadaşım olduğunu söylemiştim ya.
Ben değil miyim yani?
Öylesin. İkiniz de.
Evet, bu da doğru.
Hey! Keselim artık, bunu sormak yok.
Carl.
Evet.
Survivor'da yarışmak için Mr. Beast'ten ayrılır mıydın söyle.
Hayır.
Yalan söylüyor.
Oo,
hey, bakın belki bir iki aylığına o kadar.
Evet, ben de. Hadi ama yalan olduğunu biliyordum.
Tamam, evet, üzgünüm. Gerçekten kontrol ediyor mu merak etmiştim. Oyun oynuyor da olabilirdi.
Merhaba.
Emin olmak istiyorum. Yeni çikolatamızın tadını gerçekten beğendin mi?
Evet, hem de çok.
Bu doğru.
İşte bunu daha kaç kez soracaksın?
Tamam, emin olmak istedim.
Video yayınladığımızda açıp izliyor musun?
Oo.
Sadece videoda varsam.
Chris.
<laughs> Benden ne istiyorsun?
Doğru.
Affedersin, videoda yoksam izleyip ne yapacağım ki? <laughs> Neden izleyeyim?
Jimmy iyi bir oda arkadaşı mıydı?
Hayır.
Yalan söylüyor.
Ne? Hiç temizlik yapmazdı.
Yalancı!
Anlaşılan o ki iyi olan Jimmy'ymiş. Kötü olan bendim o zaman. <laughs> İnanmıyorum.
Grubun en komik üyesi olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
O benim.
<laughs> Kendime güvenim buna izin vermez, tamam mı?
Bariz bir soruyla başlayalım o zaman. Söyle bakalım. Bizi seviyor musun?
Vay be.
Evet.
Doğru.
Ve daha önemli bir soru. Yeni çikolatamızın tadını beğendin mi?
Evet.
Bu da doğru.
Evet, tamam.
Oo, <laughs> çok kolay bir sorum var.
Gelsin bakalım.
Sence ben Nolan'dan komik miyim?
Evet.
Yalan söylüyor.
Oo!
Aa, bak sen.
Mizah işini beceremiyorsun sen.
Bu tayfanın en kötü giyinen ismi kim peki?
Sanırım Nolan.
Doğru.
Çok doğru dedi.
Üzgünüm Nolan. Üzgünüm. <laughs> Affet beni.
Ama Jimmy düz kırmızı bir tişört giyiyor.
Ya onu diyecektim ya da seni.
Nolan bunu bilmiyor ama ailesini buraya davet ettik.
Terliyorum. Evet, terliyorum.
Nolan, koltuğa hoş geldin.
Heh. Hoş gelmedim.
Farkında değilsin ama sen özel misafirimizsin.
O ne demek oluyor kanka?
3, 2, 1. Nolan, aileni sırf bu deney için alıp <laughs> buraya getirdik.
Nasıl? Ama böyle çok daha kötü oldu.
Evet, olay da bu zaten.
Hiç iyi olmadı.
Kolay bir soruyla başlayacağız.
İyisin, iyi.
Tabii önce ısın diye. Hayatında yediğin en iyi çikolata Feastables mı?
Evet.
Doğru.
İşte bu.
<laughs> Jimmy, burada delirmek üzereyim. Bunu yapamam ben. Bu çok kötü. Olamaz.
Nolan, kolay bir soru soracağım, tamam mı?
Değil, sen kolay soru soracağım diyorsan o soru kolay olamaz.
Anneni mi babanı mı daha çok seviyorsun?
<laughs> Buna cevap vermeyeceğim. Onları eşit derecede seviyorum.
Bu doğru.
Aa, hayır.
Evet.
Yok artık.
Sağ ol evlat.
Nolan, daha önce imzamı taklit ettin mi?
Oo, yok artık.
Yani pek sanmıyorum.
Evet, yalan söylüyor.
Nasıl ya? Hayır.
Buna dayanamıyorum.
Senin derdin ne ha?
Hayır. Vay canına, beni hemen buradan çıkarın.
Nefes al, nefes al, sakin ol.
Tamam, son soru Nolan. Hazır mısın?
Hayır.
Sence Jimmy'den daha iyi bir MrBeast olur muydun?
Hayır.
Yeşil oldu.
Güzel.
Doğru.
Güzel. Haddini bil.
Videoyu tamamlama vakti. Koltuğu ben devraldım. Millet hazır mısınız?
Doğuştan hem de.
Hazırız tabii.
Jimmy.
Gerçekten Hershey's'in iğrenç olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet. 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 Ve bir 10.000 evet daha.
Ve 10.000 kere doğru söyledi.
Doğruyu söylüyor.
Evet.
Jimmy, sence kel kalacak mısın?
Hayır. Ölürüm daha iyi.
Bu doğru.
Oo.
Ben sana demedim mi?
Nasıl yani? Kel olmaktansa ölmeyi mi tercih edersin?
Manyak mısın?
<laughs> Yani saçımı seviyorum.
Peki Nolan sence komik mi?
Vay canına. Hangi bağlamda?
Komiklik bağlamında.
Genel olarak evet. Bence Nolan komik.
Bu doğru.
Evet, evet.
Oo, Hayır.
Evet.
Yoksa sorumuz iki
Hile yapıyor.
İkinci kısım şu.
kısımdan oluşabiliyor muydu ki?
Nolan Chandler'dan daha mı komik? Ki o da benim.
Oo.
Espri yapmasını biliyorsun. Onun da şapşallığı komik ama bazen garip hareketleri de güldürüyor. Yani ikiniz de farklı açıdan komiksiniz.
Evet, düşündüğün her şeyi söyledin. Şimdi evet ya da hayır de. Nolan Chandler'dan daha mı komik?
Yani sanırım hayır diyeceğim.
Aslında bunun doğru olduğunu düşünüyorsun.
<laughs> Tanrım, deponun diğer tarafından çığlıklarını duyabiliyorum.
Bu soru bana az önce soruldu. O yüzden şimdi de ben sana soracağım. Birlikte yaşadığımız dönemde kötü olan ben miydim?
Evet, çünkü kötü olanın ben olduğunu biliyordum ama değildim.
Bu doğru.
Doğru çıkacağını biliyordum tabii ki, biliyordum.
Evet, Jimmy'den kötü oda arkadaşı olmaz.
Ben taşındığımda çok üzülmüştü, anlıyorum.
Tabii.
Pekala tamam, kolay bir soru olacak, tamam mı? Hiç yalandan video çektin mi?
Hayır.
Doğru.
Kolay soruydu. Artık gerçeği biliyoruz. Yepyeni Feastables çikolatamız ne kadar lezzetli, bir de siz bakın. Herkes bayılıyor. Bugün yerel Walmart'ınızdan bir tane alın.